Hocam, dudaklardaki incelme nasıl önlenir?
Dudaklarınız inceldi mi? Hiç merak etmeyin. Medikal estetikte çözüm yolları var. Birincisi dudak dolgusudur ki bizim için altın standarttır. Hyaluronik asit dolguları dudaklara kaybolan hacmi geri kazandırır, nem verir ve doğal kontür sağlar. İster hafif dokunuş, ister belirgin dolgunluk, etki hemen görülür. Üstelik hiç rahatsızlık vermeyecek, tamamen doğal görünümde yapılması da olanaklıdır. İkincisi lip flip de denilen botulinum toksin uygulamasıdır. Sık yaşanan bu uygulama sonrası komplikasyonlar nedeniyle şu anda çok uygulanmaz. Üçüncüsü P R P, C G F gibi kendi kanınızdan elde edilen büyüme faktörlerinin dudak ve çevresine enjekte edilmesidir. Dudak rengi, canlılığı ve sağlığı geri gelir, tamamen doğaldır. Dördüncüsü de evde bakım yöntemleridir. Nemlendirme, bazı dudak masajları, dudak egzersizleri de dudak incelmesini önlemede kısmen katkı sağlar. Doğal, canlı ve genç dudaklar için size özel klinik çözümler vardır. Medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.